Bu sayıları sıradan sanabilirsiniz ama anlamları var. Bugün sizlere gizli anlamları söyleyeceğiz. Hadi videoya başlayalım. Göstereceğimiz sayı ilk olarak üçten başlayalım. üç, her şey üçten başlar arkadaşlar. Yani bir, iki dediği an başlamaz ve son olarak da üç derler ve başlangıç başlar. Yani mesela şöyle diyeyim, ben yarış yaparken ya, yarış yapmadan önce arkadaşlarıma ya ben sayıyorum ya arkadaşım sayıyor. üçten geriye ya da birden üçe sayıyor ve başlıyor. Ya üçten geri sayılıyor yarışlarda ya da üçten, yani üçten geri ya da birden üçe. üç bu yüzden değişik bir sayıdır. Yani sıradan bir sayı değildir. Yani bunu anlatıyor, an-, anlatayım. Ve diğer şey ise ilk üç demek. Mesela sıralarda, liglerde, futbolda, basketbolda, yarışlarda ilk üç diye bir şey vardır. Bakın ilk üç. İlk üç sıra, ilk üç takımlar, ilk üç yarışmacılar, ilk üç koşucular gibi kelimede kullanılırken üçe dikkatli olun arkadaşlar. Her şeyi üç, her şeyi üç ile yaparlar. iki ile ya da bir ile yapmazlar. Mesela ilk üç vardır ama ilk bir yoktur. İlk iki de yoktur. Sadece ilk üç diyorlar. Yani ilk üç vardır. Sıradaki sayımız altı yüz altmış altı. altı yüz altmış altı bazı kişiler tarafından cin sayısı, bazı kişiler tarafından da şeytan sayısı olarak deniliyor. Ancak ne cin ne de şeytan sayısı. İkisi de yanlış ya da yalan. Aslında altı yüz altmış altının gerçek anlamı şudur. altı yüz altmış altı sayısının gerçek anlamı şudur. İşte bu logo. Peki logo ile altı yüz altmış altı kelimenin ne alakası var diyeceksiniz. Tabii ki de var. Logoya çok iyi baktığınızda, çok iyi dikkatli bir şekilde baktığınızda, çok dikkatli baktığınızda şöyle bir şey var. Burada da gösteril-, gösterelim ve çok iyi baktığınızda altı sayısını göreceksiniz. üç sayıyı birleştirdiğiniz anda sonuç altı yüz altmış altı çıkmaktadır. Ancak bu anlamlı sayının bir diğer anlamlı ve aynı anlama sahip diğer bir sayı ise dokuz yüz doksan dokuzdur. Bu sayı altı yüz altmış altı ile aynı sayıdır. altı yüz altmış altı, dokuz, altı kelimesinin tam tersidir.
Bu yüzden de dokuz yüz, bu yüzden altı yüz altmış altı anlamına dokuz yüz doksan dokuz anlamına diyebiliriz. Bir diğer sayımız otuz bir. Arkadaşlar şunu bahsetmek istiyorum. otuz bir kesinlikle ayıp ve sapıklık sayısıdır. Çünkü otuz bir çekme yöntemi de sapıklıktır. Yani sapık sapık hareketler yapılıyor. Ancak, ancak tabii ki de normal sapık şeyinden tabii ki de otuz bir çekmek daha da, daha da değişiktir. otuz bir sayısı, otuz bir sayısı anlam taşımaktadır. otuz bir çekme yöntemi var ve sapıklıktır. Küfür anlamda da bazen kullanılır. otuz bir anlamını yırrak, tişak, otuz bir ve benzeri kelimelerde otuz biri sı-, sıkça anılmaktadır. otuz bir sayısı yani sapıklık sayısıdır. Sapık sayısıdır. Bildiğiniz yani. otuz bir çekme yöntemi de vardır. Bunu söyledim ama tekrar tekrar anlatıyorum. Bazen sesim net gelmiyor arkadaşlar, onu da belirteyim. Belki otuz bir anlamı diğer taraftan da komiklik olsun diye kullanılır, kullanılıyor olabilir. Yani kısaca bu üç anlamlı sayıyı söyleyeyim. otuz bir sapıklık, altı yüz altmış altı Google'daki logo, Google logosundaki gizli mesaj, üç ise başlangıç öncesi. Yani bu sayıların anlamı budur. Bu üç sayılar dışında sakın yedi yüz yetmiş, yedi bin yedi yüz yetmiş yedi ve diğer sayılara inanmayın. Çünkü onların anlamı yok. Sadece yalan atıyorlar. İşte belki yani tahmin diyeyim, belki cin sayısı, belki şeytan sayısı diyorlar. Yani bilmiyorum. Belki bazıları da arama sayısı diyor. Sakın yedi bin yedi yüz yetmiş yedi ve diğer sayılara inanmayın. Arkadaşlar eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayınız arkadaşlar. Tabi her zaman senin tercihin. İstersen abone ol, istersen olma. Ayrıca abonelikten de çıksanız üzülürüm ama sizi zorlamam.